Şimdi Sufiler diyorlar tasavvuf, biz sünnete çok bağlılıktır filandır. Biz şu anda söyleyebiliriz mi ki mesela şimdi kendilerine selefi diyen adamlar onlar daha çok sufidiler. Yani bir manada, bir mecazi manasındaki bunlar önceki sufiler nasıl oluyordular? Böyle zühd ehli oluyordular, sünnete bağlı oluyor. Şimdiki selefiler biz diyebiliriz mi ki bu şimdiki selefilerde sufilerin daha çok sıfatları var?
Yani şimdi hastalık Selefi olsun, Sufi olsun, hangi cemaatten olursa olsun aynendir. Çünkü hastalığı yayan bir varlıktır. O da şeytandır. Şeytan aynen kötülüğün imamıdır, mürşididir, yol önderidir, yol gösterenidir. Her zaman gösterir, her çeşit gösterir. Evet. Şimdi mesela tasavvuf camiasında daha çok akıl, mantık, rüya, keşfe itimat ediyorlar diye hatalar oldu. Bizimki Kur'an, sünnete, sahabeye uyarak hatamız olmaması lazım. Ama bizde de hata oluyor. Neden? Çünkü şeytan çomağını bir yere soksa karıştırabiliyor. Seni karıştırır, suyun başına götürür, susuz getirir, seni haber olmaz. Onun için bunu çözen nedir? Teslimiyet. Teslimiyet. Allah-u Teala'ya emrine teslim olmak, o da nasıl olur? İlimle olur. Tarih okumakla olur. Bunlar hepsi ilimdir. Yani fark etmez. Selefiler diyorlar ki biz en doğruyuz. Delilimiz Kur'an sünnettir, ashab-ı kiramdır, üç dönemdir. Ama hataları onlardan az değil. Selefilerin rahminden de çıkıyor işte, tekfirci de çıkıyor, dışlayıcı da çıkar, DAEŞ de çıkar. Neden çıkıyor? Çünkü şeytan düşman bırakmaz. O zaman bunu ilimle çözeceğiz. Onun için biz derste dedik bu 20 şart önemlidir. 20 tane asıl var, bunları ezberlememiz lazım. Kaide kural yapmamız lazım. Evet. Başka? Anladın mı? Soru cevabını aldın mı? Almadın. Sen ne ama sen bak sorunu anlamak cevabın yarısıdır.
Evet.
Ben böyle kadar anladım, böyle cevap verdim.
Sorunu sen bilir.
Evet, başka soru yok mu?
Hocam, selamünaleyküm hocam.
Evet.
Ben ilk kez geliyorum da. <clears throat> Beni buraya öneren bir arkadaşım vardı hocam Hollanda'da.
He.
Kendisi 2 ay önce bir şekilde Arapça öğrendi. Nerede Hollanda biri öğretmiş. Ama hocam şimdi kendisi İbn Kesir tefsir okudu. Dediğine göre İbn Kesir tefsir okuduktan sonra hocam çocuk şu an siz dinlemeyi bıraktı. Bir tık devleci oldu hocam. Yani tekfirci kafasına gitti. İbn Kesir şey diyor, ben tefsir okudum. İbn Kesir bu haktır filan. Şimdi önüne geçeni tekfir ediyor.
İşte bu cehalettendir. Şeytan karıştırıyor. Onun için geldi ne çağırdı? Ya Muhammed dedi, adaletli dağıt. Resulullah dedi, vay haline senin. Ben adaleti uygulamasam yer üzerinde kim uygular? Neden böyle dedi? Resulullah tanımıyor. Cahildir. Hakkıyla bilmiyor. Ama sahabeler el pençe divan duruyorlar Resulullah'ın önünde. Neden? İlimleri var. İlim nedir? Resulullah tanıma ilmi. Allah'ı tanıma. Buna ilim derler. İşte o da <laughs> İbn Kesir okumuş. Selefi şey olmuş.
İşi şeyi savunuyor hocam işte.
Allame Cihan olmuş. İşte bu tehlikedir kardeş.
Irak şey savunuyor.
Onun için ilmin yarısını bilmek yetmiyor. İlmi tamamını bileceksin. Nerede konuşacaksın, nerede tutacaksın? İlim böyle değil ki siyah beyaz. 1, 2, 3, 4 değil. İslam dini ne diyorsun sen? Allah'ın dinidir. Onun için Allah Teala emretmiş bu ümmette alimlere uyacaksınız diyor. Tamam alimlere uyacaksın diye Allah Teala Kur'an'ı biliyor bize göndermiş. Hadisi biliyor bize söylemiş Resulullah. Ama neden alimlersiz olmaz? Yoksa ne olursun? İşte böyle olursun. Şeytan gelir seni kullanır, sen doğru yoldasın, sen doğrusun. Delil de verirsin ayet. Tamam dersin. Zaten bütün tekfirciler öyledir. Evet.
Yok mu?
Ben sorabilir miyim hocam?
Ha, buyurun.
Hocam bu son meselelerle alakalı işte İran-İsrail meselesinde işte Adana'daki bir tane adam var ya, o işte şöyle bir şey söyledi. İşte İran'dan ne istiyorsunuz? İşte Şiilerden ne istiyorsunuz? Şia mezhebinin kurucusu bile İmam Ebu Hanife'nin hocası olan Cafer es-Sadık diyor. Şimdi Ehli Beyt yani Ali radıyallahu anh çocukları haşa Şii miydi?
Şimdi o dediğin şahıs cahildir.
Hı,
Yani ben demiyorum cahil olduğunu. Tarih diyor. 40 senedir tarihi onun ortadadır. Yani şimdi tutarsın dersin bunu bu konuda bu mezheptedir. Bakıyorsun değil. O mezheptedir değil. Bu görüştedir değil. Yani rengarenk oluyor.
hı,
Bu lambalar var, süslü koyuyorlar, dolanıyor, her renk veriyor. Aynen öyle ya. Ya insanın bir omurgası olur ya. İnsanın bir yolu olur, bir yürüyüşü olur. Kötü de olsan bir yol üzerindesin. Anlatabildim mi?
hı.
Bu bazen çok güzel konuşur. Şeytan da çok güzel konuşur. Şeytan da doğruyu söyler bazen. Resulullah sadaka hurmasında ne dedi buraya? Sadaka ve huve kezib.
Doğru dedi sana. Ayet-el Kürsi oku şeytan yaklaşmaz sana ama kendisi yalancıdır. Millet o bir doğru konuşmasına aldanıyor. Ya bu ne dediğini de bilmiyor. Çünkü cahildir. Neden? Tarihten karıştırıyor. Elinde ölçü yoktur. Bilmem bu arkadaş nedir, nerede okudu, nasıl yaptı, nasıl... Yani kimse etrafında adam yok mu bunun? İstişare eden yoktur. Yani Cafer Sadık'tan Şia'nın ne alakası var ya? Cafer Sadık tabi'in bir alimdir. Ehl-i sünnet alimidir. Hiçbir alakası yoktur Şialardan, Rafizilerden. Rafizi uyduruk bir dindir, kurulmuştur. Anlatabildim mi? Şia'dan de alakası yoktur. Rafizi Şia'nın ifratçısıdır. Ondan dolayı bugüne onu ona bağlamak, sen bizi avama atıyorsun İran'ın kucağına. Zaten biz inanmadık Türkiye'de İrancılardan kurtardık. Hümeyni işte İmam Hümeyni demekten kurtardık. Hümeyni'nin ne kadar yalancı, deccal olduğunu, ehl-i sünnet düşmanı olduğunu, analarımızın şerefine, namusuna saldıran olduğunu yeni millet anlıyor. Şeytan-ı Ekber Amerika'ya diyor, yeni yeni millet anladı, bu hepsi kuramadır. Zaten Amerika bunları getirdi, Amerika'da götürüyor. Kendi projesi. 45 sene yeter. Versiyon değişecek. Biz hala diyoruz valla bunlar şeydir, Müslüman projedir, Müslüman değildir. Cehalet. Bir kısmı da İran'a o kadar kinlidir. Biz de kinliyiz. Bizim de en büyük düşmanımızdır. Ama bunun karşısında ben gidip İsrail destekleme şansım yoktur. Yani İsrail'in bütün şeyini unutalım, İran'la sevinelim değil ki biz bunun hakkında konuştuk. Ne de İran sevinelim İsrail vuruyor. Açısı birbirini vursun. Biz biraz nefes alalım ya. Bakın bu savaştan sonra ne İsrail eski İsrail'dir ne İran eski İran'dır. İkisinde biraz şeyi düştü. Müslümanlar bir nefes alsınlar ya. İsrail daha eskisi gibi cesaret edemez. Amerikan de ister İsrail vurulsun böyle. Neden? Çünkü o da şımardı anlıyor. Amerikan da işine gelmiyor. Ondan dolayı şimdi biz her zaman diyorum. Biz insanları zayıf insan gibi orayı itleyelim, burayı itleyelim. Hayır, niye bizim projemiz yoktur?
Yani biz İslam'ı, biz ehl-i sünnetiz. Biz niye insanlara proje üretelim? Nasıl biz burada hakim olacağız? Nasıl bizim savaşımız olacak? Bu adam yetiştirmek böyle olur işte. Ümmet yetiştirmek böyle olur. Ümmete proje üreteceksin. İnsanların eline doğruyu göstereceksin. Boşta koymayacaksın. Yolu göstereceksin. Yol budur, devam diyeceksin. Sen diyorsun iki tane kavga yapsın, ben ona sığınayım, o biraz zayıf olsun, ona kaçayım. Niye sen nasıl kurtarayım buradan düşünmüyorsun? Evet, Müslümanlar güçsüzdür ama nemimiz var bizim. Bir proje üreteceğiz ki biz nasıl çıkarım bu zayıflıktan güce? Sahabe nasıl çıktı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi, bir proje çizdi. O proje üzerine Resulullah'ın vefatından sonra gittiler. Hele mürtedleri Yarımada'da Halid kılıcını kılıfına sokmadı bile. Kitap geldi Ebu Bakır'dan, halifeden. Hadi git Irak'a, Farslarla çatış. Oradaki kardeşlerine yardım götür. Hele oradan git Şam'a, git Rumlarla çatış. Proje devam ediyor. Müslümanlar zayıf idiler. Silahları yok idi. Ama projeleri var. Bizim proje yoktur. Yani İrancı olalım, yani İsrail kazansın İran'dan kurtarırım. Yok. İkisi de yanlıştır. İkisine de Allah bildikleri gibi yapsın. Bizi onlardan kurtarsın. He? İkisi de düşmandır. Evet, biri İslam adına düşmandır, biri düşmandır böyle. Apaçık düşmandır. İkisi de bir kısımda çıkmış, işte İran Müslümandır. İran Müslümandır. Ya Müslüman demenin ne kıymeti var? Evet, biz bütün kökten tekfir etmiyoruz. Ama savaşçı Müslümanıysa savaşçı Yahudinin de hükmü savaş etmeyen Yahudiyle hükmü aynendir değil. Savaş açmayan bizimle anlaşmamız var ise saygı gösteririz. Komşuluk yaparız. Ama savaş açan Müslüman o da düşmandır. Bize savaş açmış, kanımızı kesiyor. Ben buna elimi uzatmam. Ben buna Hazreti İsa'nın mensup olduğu bir tokat attın öbür tarafında demem. Ben nasıl bundan kurtarırım? Bu benim ne irs koydu, ne namus koydu, ne itikat koydu, ne mal koydu. Her şeyi ezip geçti. Bazen Yahudi'den daha aşırıdır. Onun için çok yanlıştır. Evet. Yani aynen şahıs ben duydum. İran'a bugün de yardım etmezsek biz yani Müslüman değilmişiz. Yani de yanlışız. Ya yarın bir gün bir şey olsa parmağımız dişleriz. Hiç de bile dişlemeriz. Allah çi tarafı da yok etsin.
Evet.
Kafiri kafire saldırsın, bizi arasından kurtarsın.
Amin.
Evet.
Hocam şöyle bir soru var. Selamünaleyküm hocam. 7 yıldır ilim talep ediyorum. Mardin Araplarındanım. Malum her Müslümanın sıkıntısı. Şu sakalımdan ötürü iş bulamıyorum. Sakaldan da vazgeçmek istemiyorum. Ayrıca yaşadığım bölgede bidat ehli tarafından çok büyük baskıya uğruyorum. Sakalım yüzünden artık dayanacak gücüm kalmadı. Son raddedeyim. Sadece bu değil, ben bidat ehliyle aynı safta namaz kılmaya da tahammülüm kalmadı. Bir işe girsem sakal gidecek, girmesem de anne babama bağımlı bir hayat süreceğim. Bana bu konuda ne tavsiye edersiniz?
İlim tavsiye ederim. Sabır tavsiye ederim. Çünkü bak o kardeş doğru tarafı var. Ama yanlış tarafı da var. Sorusundan bellidir. Sakalından vazgeçmek istemiyorum. Bu güzel bir ilim tarafıdır. Doğru tarafı. Ama diyor çaram kalmadı yani keseyim mi? Ya yarın sakalını kessen yeter mi? Başka şey isterler sana. Taviz verdikçe arkası gelmez. Biraz sabredeceksin. Gözyaşıyla Allah'a sığınacaksın. İsteyeceksin. Muhakkak Allah bir çıkış yolu verir. Men yettekillâhe yec'al lehu mahreca. Kim Allah'tan korksa, sakalını kesmemek korkmaktır. Neden kesmiyorsun? Allah'tan korkuyorum. Ha çok aşırı uzun ise yani kısaltabilirsin bu. Ama kesmek haramdır. İfrat tefrite gitmemek lazım. Bir de ne diyor? Ehli bid'atten bir araya gelmekten sıkıldım. Yani camide gidiyorum. Bu da yanlıştır. Biz de İslamistan'da yaşamıyoruz ki. Biz de burada yaşıyoruz. Değil mi? Biz de bunlardan yaşıyoruz. Bizim görevimiz bunları ıslah etmektir. Bunlardan kaçmak değil arkadaşlar. Peygamberler yapayalnız gelirler. Peygamber kıyamet günde gelir. 10 tane iman etmiş. Peygamber gelir hiç kimse iman etmemiş ona. Nasıl sabretmiş ümmetinde? Sen peygamber varisisin bak. O bid'atçı etrafında adam yok diyorsun. Yalnızım diyorsun. E tamam, Allah peygamberleri de yalnız topluma gönderdi. Sen de kendini ilimle tahsil et. Onları ıslah etmeye bak. O yolda da öl, sabret. Ama ben yok kısa yoldan kaçayım gelin bir toplumda yaşayayım. O camia sünneti yaşıyor filan. Her çeşit kaçsa kim İslam'ı tebliğ eder? Olmaz. Arkadaşlar. Kendini yani her çeşit fetva verse kaç oradan gel bizim semte yaşa, bizim dernekte gel. O zaman biz kimi davet edelim? Kendi kendimizi.
Kendi kendimizle ondan sonra ihtilaf ederiz, paramparça oluruz. Bizim görevimiz ümmeti davet etmek. Evet, sabredeceksin, ilim tahsil edeceksin, İfrat tefrite gitmeyeceksin, ortadan tutacaksın ağacı. Biraz böyle, biraz böyle, hatta bir iş kapısı açılsın. Çünkü taviz versen arkası gelmez. Her şey isterler senden. Sonra sen değilsin bir muvahhid, yen sünneti uygulan. Burada 80 milyon insan var. 80 milyon içinde kaç bin tane var senin gibi sabrediyor, yaşıyor. Sen tek değilsin. Onun için sen bizden bekleme. Sen diyelim gel orayı bırak, hicret et. Hayır, hicret etme. Hicret etsen belki vebal altına girersin. Kalacaksın, ilim öğreneceksin, davet edeceksin. Ben senin yerine gelsem davet edemem. Kimse tanımaz ben orada. Yabancıyım. Kimse dinlemez beni. Sen oralısın. Dillerini biliyorsun. Akraban var. Sen onlardansın. Her peygamberi Allah kendi lisanıyla göndermiş, kendi kavmine göndermiştir. Evet, Allah yar ve yardımcın olsun.
Amin.
Dua edin bu kardeşim.
Amin.
Evet.
Hocam mezheplerle alakalı bir soru soracaktım.
Evet.
Yani böyle fıkhi bir meselede yani hani bir mezhebe bağlı olmak gerekiyor mu yoksa dört mezhep de hak olduğu için hani fıkhi bir konuda yani kolayımıza gelen mezhebin görüşünü alabilir miyiz hocam?
Hayır, alamazsın. Şimdi bu mezhebe bağlı olmak derece derece. Çok büyük Allame-i Cansın mezhebe bağlı olmak olmaz. İlim talebesisin, ileri bir ilim talebesisin. Kendi mezhebine bağlı olursun. Ama bazı konularda diğer mezheplerden alabilirsin. Çünkü elinde ölçü var. Heve hevesten almıyorsun. Ama avam ise benim gibi, senin gibi, bunlar gibi hayır, bir mezhebe bağlı olman lazım. Yoksa ne olur? Şeytan oradan biraz hava hevesime göre bu mezhep kolaydır. Telfik buna diyorlar. Kötü telfik, uydurmasyon bir şey çıkartıyorsun. Her şeyin o zaman alimler diyorlar ki zındıklaşır insan. Yavaş yavaş fasık olursun. Ruhsatları alan, ruhsatları bütün mezheplerden alimler diyorlar ruhsat alan ne olur? Zındıklaşır. Zındıka aday olur. Aynı resmen böyle diyorlar. Onun için sen Hanefisin, Hanefi mezhebine uyacaksın. Alamazsın. Ha büyük bir alim sana dedi bu konuda ruhsat var. Hanefi'de yok ise bu konuda ruhsat alabilirsin. O büyük alim ise, muteber ise evet burada bu konuda sadece alabilirsin. Ama ben 4 kitap okumuşum. Ha, kendi ilmimle mezhepten mezhebe çekirge gibi atlayayım. Hayır, olmaz. Caiz değil. Evet.
Allah razı olsun.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.